Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft beta sürümü oynayacağız. Ben böyle ev falan yaptım. Eşyalarımı da göstereyim. Böyle şeyler var. Ve kırık taşımız var. Ee, sandıkta bunlar var. Ee, deriyi biriktiriyorum. Bakın karakterim hatta. Ha, böyle karakterim. Sadece bir pantolon alacağım kendime. Öyle bak, burası art e, dur neyse. <coughs> Çalışma masası, yatak, fırın. Bir de yirmi altı tane e, işte şey var. Çiğ sığır eti. <coughs> Burası giriş. Burası giriş. Kapatalım. Burası da gece oldu mesela. Şuralar falan kapıda. Şu önde dışarı çıkmam gerek. Gece hep kapıda zombi, creeper falan var. Burası da arka kaçış. Nasıl? Atlıyorum, kaçıyorum. Şu kapıyı kapatalım. Maden yerimi göstereceğim size. Şurayı kapattım. Arasını sen. Ne var lan şurada? Oh! Ya işte orayı kapattım zombi gelmesin diye. Buradan geziniyorum işte. Geziyorum. Yine mi kapatsam ya? Şurayı da kapat. Bir de kapatalım. Ben burayı taşla kazarım. Direkt maden yapalım. Elmas çıkana kadar bekliyorum, kazıyorum yani. Burası maden alanım. Arka çıkışa götüreyim sizi. Ananı ananı.
Kapı nerede lan? Ay anasını satayım ya. Lan geçemiyorum. Girelim. Hastayım biraz. Ya git. Neyse arkadaşlar bu bizim ya ya gitmesene. Eşşoğlu beş kulak. Tavuğunu alacaktım sadece. Aa acıkmışız lan. Siz göremiyorsunuz da ben görüyorum. Görenler görür artık. Tamam. Beta sürümü gerçek değil. Ne yapsak ki? Üstümüzü kapatalım. Odun kazalım o yüzden. Tahta kazmam da çok kötü. Neyse orada varmış. Ya şuraya gidelim biz. Balta lazım ya. Dur gidecek ya. Kırılacak. Aha gitti. Taş kılıçla kazalım. Ya ben kendime... Aha at. Gel lan buraya. Bu evcil atım olacak. Yürü git, yürü git. İleri ileri. İleri git lan. Şunu beş kulak. Şimdi balta yapacağım ya arkadaşlar. Balta yapmam gerek bana. Çalışma masası burada. Ee, tamam iki tane sopa yeter herhalde. Taş. Minecraft'ın ikinci bölümünde sizlerle buraya ineceğiz. Ama şu an çok hazırlıklı değilim. Kötüyüm yani. Bak bak nasıl kırıyor hemen.
on yedi tane yeter bize. İkinci bölümde buraya gideceğiz. Ama bayağı bir toprak alacağım. Burası da benim. Buraya su dolduracağım. Burası da benim minik havuzum olacak. <coughs> Tamam. Evet. Ne yapacaktım lan ben? Hadi. Şöyle. Yap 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 yap. Bir sürü. Full. Tamam. altmış dört tane yaptık. Tamam, devam ediyoruz. Ee, şöyle. Ya düşme ya, düşme ya. Ya ben şuraya çıkayım, böyle yapacağım. İnşallah creeper gelip patlamaz. Adam da mızrak var anasını satayım ya. Bir de ata binmiş eşşoğlu beş kulak. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Ezan okunuyor. Oh. Ne oluyor, ne oluyor lan? Oh. Örümcek saldırdı lan, korktum. Şöyle bir tavan daha yapalım. Ya git ya.
Ya ne geliyor lan şuradan? Eşek gitsene. Yürü git lan. Ya kardeşim. Sen otistik misin? Yürü git. Allah Allah ya. Devam. Böyle. Tamam tamam daha yaptık. Ya kardeşim git.
Vallahi. Ne yapıyor? Annemle babam anneannem de yemek.
Aha. Ablam konuşuyor arkadaşlar. Ben konuşmuyorum. Şuradakileri de koyalım. Tamam. Aa, gebereceğim lan. Üf, daha çok ihtiyacım var ya. Yarın sabah bayağı bir kasak. Ya şarjım neyse. Ya yat. Ya yatmıyor eşek. Üf, bir tane taş kaldı. Onu da böyle koyalım. <coughs> Oh be yat. Ya. Abi kapının başında ne var ya? Kapı. Olanın acı, acıkmışım. Gittiler mi? Gitmişler. Odun kasmaya devam. Birinci bölüm sizlerle buraya ineceğiz. Çıkacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük videoyu bitireceğiz. Ve kazalım da havuz yapacağım ben buraya. Ya da şurayı da kasalım.
Tamam, güzel. Lan. Ya kır biraz daha ya. Çok kır. Tamam. Kır şurayı, tamam. Havuzumuz tamam. Neyse, videomuzu bitirelim. Odun kasmak uzun sürer çünkü. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bir dakika, şöyle yapalım hatta. Şöyle bitirelim videoyu.
Ali.
Ne?
Markete gideceğim ben, bir şey istiyor musun?
Neyse.
Sen bilirsin.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.